İlk gündem maddemiz Ayşe Özdoğan için Avrupa'da yapılmış olan eylemler vardı kıymetli seyirciler. Fakat Ayşe Özdoğan'ın bu eylemlerinin eylemleriyle ilgili detayları vermeden önce hafta içerisinde enteresan şeyler oldu. Özellikle Twitter'dan mesajlar yazanlar oldu. Adem Özköse'nin yazdığı bir tweet'e özellikle Hilal Kaplan'ın verdiği bir cevap vardı. Sonra doktor olduğunu iddia eden birisinin verdiği e, ya da yazdıkları vardı. İzniniz olursa önce onları bir vermek istiyorum kıymetli seyirciler. Bakın Ayşe Ayşe Özdoğan'la ilgili neler yazıldı Twitter'da? Adem Özköse şöyle bir şey yazmıştı. Kanser hastası Ayşe Özdoğan'a reva görülen zulüm nedeniyle bu ülkenin bir vatandaşı olarak inanın utanç duyuyorum. Bu zulme sebep olanlar, bu zulme sessiz kalanlar Allah aşkına bir daha ağızlarına adalet ve merhamet kelimelerini almasınlar demişti. Peki bunun üzerine kimler ne söyledi? Bakın bir tane doktor olduğu iddiasında olan bir kişinin ettiği e, laflar. Adem Özköse kimi kandırdığını düşünüyor bilmiyorum ama kendini kandırmaktan vazgeçsin. Bu kadının sözde mağduriyetini bahane ederek haklı savunduğunu iddia eden sinsiler. Alçaksınız, bilmem şuradan emir gelse kendini patlatacak teröristleri savunana demek farz oldu demiş. Bu alçakça beyanı e, yazmış. E, adı Huriye Tezgelen diye bir e, kadın. Bunun üzerine verilmiş olan başka cevaplar var. Mesela Hilal Kaplan'ın yazdıkları var sevgili seyirciler. Ee, Adem Özköse'nin kendisine yazdığı tweetten sonra Allah'tan korkmuyorsun, kuldan utanmıyorsun da karın kızın da mı yok rezil demiş. Delikanlılık yürek işidir, sen onu bile bilmezsin, bir edepsizsin falan gibi bir şey yazmış. Bir e, önemli e, hatırlatma, Hilal Kaplan özellikle e, göz altındakilere çok fazla merhametli davranıldığını e, öne sürmüştü. Bakın bir de kıymetli seyirciler sokak röportajı var. O sokak röportajında Mert diye birisi, Mert Arman diye birisi YouTube'u, YouTube kanalı varmış, Twitter hesabı varmış vesaire. Nasıl bir nefret söyleminde bulunmuş? Buyurun seyredelim.
Ne gibi?
E mesela ben size son günlerden bir örnek vereyim. Şu anda bir kanser hastası, dördüncü evre bir kanser hastası sekiz gündür tutuklu. Doktorların beş yıl, en, en fazla beş yıl ömrü kaldı diyen bir insan dokuz yıllık cezası.
Kim? Ma- tanıdık biri.
Ayşe Özdoğan diye bir hanımefendi, işte bilmem kimin yurtlarında müdürlük yaptığı için.
Neden şeyde?
Yani işte diyorum yani bir iktidarın bir dönem el tuttuğu, beraber yürüdüğü e, bazı cemaatlerin yurdunda müdürlük yaptığı için bugün Yargıtay tarafından dokuz yıllık cezası onandı.
Cezaevinde. Ya da haksız bir şekilde müdürlüğe geldiği için mi?
Haksız bir şekilde yani bir yurt, özel bir yurtta haksızlık yani
Özel bir yurt da yani FETÖ'nün okullarından bahsediyorum.
ya FETÖ'nün yurtlarından bak.
FETÖ'nün yurtlarında bir anda müdürlüğe gelmek, yani tabii ki bir anda bir yerde müdürlüğe gelmek haksız bir şekilde
Peki ben size şunu söyleyeyim. Haksız bir şekilde gelmiş olsun. Peki ne kadar haksız bir şekilde gelmiş olsa bile böyle bir dördüncü evre kanser bir hastasının sizce tutuklu kalması mantıklı bir şey mi?
İşte adalet dediğimiz bu olabilir.
Evet.
Yani hasta veya sağlıklı cezası neyse çekmeli değil mi?
Değil. Ki eğer ki buysa o zaman neden infaz kanunu diye bir kanun var?
O zaman ben suç işledim. Sonrasında da kendimi bronşit yaptım, zatüre yaptım, nefes alamam, astım yaptım. Cezaevine o zaman girmekten yırtıyor muyum? Bu anlama mı geliyor? Ya da kanserojen maddeler içip yiyip bir şekilde kendimi...
Peki bir insanın
Ben adalet, e, hukuk okumadığım için soruyorum.
Peki e, çocuklu bir insanın ya da eşi de hapiste olan bir insanın kendisini dördüncü evre kanser hastası kendi ihtiyacını bile kadar gideremeyecek bir şekilde getirmesini mantıklı buluyor musun?
Hala aynı şeyi söylüyorum.
Evet, yani mantıklı.
Yani diyorum ki e, hasta olması cezasını çekemeyeceği anlamına mı geliyor?
Yani eğer, eğer ki hastalığı cezaevi şartlarına uymuyorsa evet.
Hukukta.
Çünkü bir infaz koruma kanunu diye bir kanun var. O kanunun on altıncı maddesinde der ki işte altıncı fıkrasının beşinci fıkrası der ki bir insan kendi ihtiyaçlarını gideremeyecek derece hastalık varsa kim olursa cezaevinden tahliye edildi.
Ne zamandır cezaevinde?
Girdi, tahliye edildi. Yargıtay tarafından cezası onandı.
Tamam, şu an cezaevinde.
Şu an sekiz gündür e, kendi ihtiyaçlarını gideremedi.
Ne kadar cezaevinde kaldı daha önce?
Daha önce üç ay tarzında bir şey olmadı.
üç ay cezaevinde kalıp hala devam ettiren, hayatını devam ettiriyor yani.
üç ay cezaevinde kaldı. O süreçte kanser hastasıydı zaten. Kanser tedavi olmadı.
Çıktı girdi, tamam.
Çık gir çık.
üç ay cezaevinde hani kendi hayatını idame ettirebilecek şekilde yaşayamıyorsa üç ay nasıl yaşadı ve şu anda nasıl yaşıyor?
O zaman kanser hastasının evreleri vardır. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü evre. Ki bu
Evet, bu ahlaksız desem yeterli bir tanım değil. Bu nefret söylemine tutulmuş faşist kafalı ne yediği belirsiz tip desem yine yeterli olmaz. Aynı zamanda böyle bir e, düşmanlıkla hiç bilmediği insanlarla ilgili bilmediği konularda ahkam kesen çapsız cahil desem bu da yetersiz kalır ama ben daha fazla şey söylemek istemiyorum. Bu konuda arkadaşlar buyurun, söz sizin. Ne diyorsunuz bu konuda? Fuat, senden başlayalım.
Olur. Ee, Şimdi öncelikle e, Türkiye Cumhuriyeti'nin e, tarihine baktığımız zaman zulüm, e, kan, gözyaşları, gözyaşı, birilerinin mutsuzluğu ya da birilerini yok etme üzerine kurulu bir tarihimiz var. Yani bu, bu bir gerçek. Şimdi biz e, geçen Clubhouse'da da konuşurken e, şöyle bir şey söylendi. Ya dedi işte geçmişte daha iyiydi, bugün inanılmaz kötü diye söylediklerinde ben şöyle bir itirazda bulunmuştum. Geçmişte e, iyi olduğunu biz belki o günlerde o acıyı yaşamadığımız için bilmiyorduk. E, fakat geçmişte bu acıları yaşamış insanlara sorduğumuzda eminim onlar şunu diyecektir. O zamanlarda kötüydü. Fakat bu dönemin enteresan bir özelliği var ki o, o da şu.
Bu zamandaki gördüğüm sosyal medyada özellikle kendilerine Müslümanım diyen, siyasal İslamcı olarak kendilerini kodlayan ve bir şekilde dünün devlet düşmanı, dünün işte din, iman, Allah, peygamber, şefkat, merhamet, e, haklar noktasında konuşmalar yapan, üst perdeden konuşan ve bir, bir noktada dünün mazlumu pozisyonda, yani başörtüsünden dolayı ya da annelerin çocuklarının yemin törenlerine katılamaması, bütün bunlar mağduriyetleri yaşamış ve dışlanmışlığın, hukukun dışına çıkmanın, insan haklarının dışına çıkmanın nasıl bir e, travma oluşturduğunu, nasıl bir mağduriyetler oluşturduğunu bilen insanların bugün karşımıza birer zalim, birer canavar olarak çıkması, ben de e, bu ülke adına ve bu ülkenin geleceği adına gerçekten ümitsizlik e, tohumlarının bir daha yeşermesine sebep oldu. Şimdi mesela Ayşe Özdoğan, dördüncü devre kanser hastası. Şimdi röportajı yapan gerizekalı arkadaşım bir insanın kendisini e, dördüncü devre kanser hastası, yani dördüncü devreden sonra ne oluyor? Beşinci devreye gidiyorsunuz ve ölüyorsunuz. Yani kanser gibi bir hastalık. Bir insanın kanserojen içeren ilaçları içtiğini ve sırf cezaevinde kalmamak adına kanser olmayı denediğini ve bundan dolayı da cezaevinden çıkma noktasında bir eylem içinde olduğunu düşünebilecek kadar e, böyle bir vahşiliği ancak bütün insani duygularından, değerlerinden hiçbir emare bırakmayacak şekilde silmiş olması lazım. Hayatından insanlığı çıkarmış olması lazım.
Evet.
Şimdi e, Twitter Space'te bir e, oda açıldı. O odada işte bu Hilal Kaplan Adem Özköse üzerinden. Şimdi Adem Özköse'nin dediği şey gayet, bu bir e, lütuf değil. Bu bir acıma değil. Bakın, sizin bugün Türkiye bir hukuk devletidir dediğiniz ve kutsadığınız devletinizin anayasasında kendi ihtiyaçlarını gideremeyecek bir hastanın cezaevinde kalmaması gerektiğini hukuk söylüyor. Yani sizin kanunlarınız, kutsadığınız, Allah yerine koyduğunuz, taptığınız kanunlarınız diyor ki birisi eğer hastaysa, birisi ağır hastaysa ve kendi ihtiyaçlarını cezaevi ortamında sağlayamayacaksa bu kişinin sağlığına kavuşması için devlet bu kişiyi hastaneye tedavisini sağlaması lazım ve cezaevinde kalmaması lazım diyor.
Evet.
Şimdi bu, bu kanunun böyle olduğu, taptığınız bu kanun, ilahlaştırdığınız bu devlet bunu söylerken ve bu insanlar bize merhamet edin demiyor. Bize acıyın da demiyor. Bizim hakkımız olan hukukun çerçevesi içerisindeki haklarımızı verin diyor. Benim durumum şu anda bu ve bundan dolayı da ben bir talepte bulunuyorum diyor. Fakat bu devletin hakimi, savcısı, valisi, doktoru şunu söylüyor. Diyor ki Tamam, hukuk insanlar içindir ama biz seni insan olarak görmüyoruz.
Hı hı.
Yani aslında lisanı haliyle Ayşe Özdoğan özelinde kendilerine muhalif gördükleri siyasal İslamcı faşist rejimin, dün bunu Kemalistler de yapıyordu, bugün İslamcılar yapıyor. Bu zihniyet, hangi zihniyet bu topraklarda hakim olursa diğerlerini insan olarak görmediği için hukukun da ancak insanlara uygulanabilecek bir normlar silsilesi olduğuna inandıkları için diyor ki sen insan değilsin. Yani böyle bir talepte bulunma. Eğer insan olsaydın hukukun içerisinde ben sana muamele edebilirdim. Ama sen insan değilsin.
Evet.
Yani Nazi, Nazi Almanya'sındaki Yahudilere nasıl bakılıyorsa bugün emin olun siyasal İslamcılar da Erdoğan rejimi de ve onun taraftarları da bu insanlara aynı nazarla bakıyor.
Kesinlikle haklısın.
Bizim bizim biz, bizim şaşırmamız da bundan.
Kesinlikle haklısın Fuat. Evet.
Ya diyoruz ki bir insan bir insana bu bunu nasıl söyler? Yani Twitter Space'te birisi diyor ki gebersin gitsin diyor, umurumda değil diyor.
Evet. Şimdi bir tane daha aslında video var. Onu da hazırladık. Ee, sen bunu çekip yollamışsın. Ee, ben de aslında utanç verici bir şey de bu. Onu da ben hazırlayayım e, isterseniz ama e, Murat Hocam senden alayım düşüncelerini.
Evet. Şimdi aslında her şey Yeni Şafak'ın, Yeni Şafak e, müsvedde diyeceğim artık, gazete demeye de dilim varmıyor. Onun bir yalanıyla başladı.
Hı hı.
E, Ayşe Özdoğan hanımefendinin tedaviyi reddettiğiyle ilgili bir yalan haber yaptı biliyorsunuz. Biz de zaten bu kritik yoruma başladık başlayalı bu mevcut e, faşist siyasal İslamcı iktidarın en büyük özelliğinin yalan olduğunu belirtiyoruz. Bunları dile getiriyor, getiriyoruz biliyorsunuz.
Evet.
Çünkü her zaman yalan söylüyorlar. Her alanda yalan söylüyorlar. Eğitimden ekonomiye, oradan siyasete, oradan dış ilişkilere, oradan az sonra büyükelçileri konuşacağız oraya kadar. Her alanda yalancı bunlar, yalan söylüyorlar. Ve böyle bir yalan haber üzerinden, Yeni Şafak'ta yapılan e, bir yalan üzerinden bu tarz e, eylemler, söylemler gelişti daha sonra.
Hı
Oysa e, Ayşe, Ayşe Özdoğan'ın kız kardeşi çıktı. Kendisiyle görüştüğünü, tedaviyi reddetmediğini defalarca dile getirdi. Sosyal medya üzerinden hesabında bunu paylaştı. Bu bir yalan. Buna rağmen bunu sürdürüyorlar. Şimdi e, neden yapıyorlar bunu? Ben anlamıyorum. Hilal'in daha önce gerek hizmet camiasına gerek Hoca Efendi hakkında attığı tweetler ortada. Lehinde attığı tweetler ortada. Bunun bende karşılığı sadece şu. Mevcut konfor alanlarının kaybolmasından ödleri patlıyor. Başka hiçbir geçerliliği yok. Ve bunlar maalesef bu kadar maddeye tapacak kadar zayıf imanlı, adi insanlarmış. Bunu gördük biz. Röportajı az, az önce izlettiğiniz röportajı yapan kişi Mustafa Armağan'ın oğlu.
Hayır değil.
Onun oğlu.
Değil abi.
Yo, emin misin?
Abi bu arada, pardon, Mustafa Armağan'ın oğlu değil.
Emin.
Yok yok, açıklama yaptı. Mustafa Armağan'ın oğlu değil.
Em
Mustafa Armağan'la hatta mentionlaştılar.
Yok abi öyle bir o- öyle bir oğlu yok abi.
Akrabalık mevcut değil aralarında abi.
Değilmiş, değilmiş.
evet. Em Emre Uslu,
Kendisi Twitter hesabında açıklamış.
Peki bunu hemen düzeltmiş olalım.
Emre Uslu, Emre Uslu.
Evet Murat Hocam.
Evet. Şimdi şunu diyorum, hukuktan anlamıyorum diyor. Hukuk bilmiyorum diyor röportajında.
Hı hı.
Ama karşısında röportaj yaptığı kişi hukuk fakültesi öğrencisi. Ve diyor ki, ısrar ediyor. Hukuktan anlamıyorum diyor ama işte şöyle olsa böyle olsa. Ya kardeşim, bilmediğin bir şeyi öğrenmek için soru soruyorsun değil mi? Dinle. Neden dinlemiyorsun? Neden dinlemiyorsun? Sana gayet güzel bir şekilde senin üzerine inşa ettiğin hükümetinin mevcut yasaları çerçevesinde o hukuk fakültesi öğrencisi sana bir şeyler söylüyor. Neden dinlemiyorsun? İnfaz yasası var diyor. Hasta olduğu zaman, tedavisi olması gerektiği zaman bunlar neler olması gerektiğini mevcut yasalar söylüyor.
Evet.
Neden yasalar uymuyorsun diyor. Yani bunların derdi yasa falan değil.
Bu çok, evet. Bunların, bunların derdi yasa falan değil, umurlarında da değil. Çünkü zaten e, böyle taparcasına takip ettikleri kişi de neymiş ya anayasayı takmıyorum diyen kişidir aynı zamanda. Aynı zamanda gidin kapısını kırın, alın getirin, gerekiyorsa yasayı sonra çıkarırız diyenlerin takımından bu da. Ama bu bakış açısı çok böyle nefret dolu bir bakış açısı. Bunu unutmamak lazım. Böyle tipleri unutmamak lazım. Faruk Bey ve e, sevgili Yavuz, size söz vereceğim. Ama bir video daha var. Onu da seyredelim. Onunla beraber e, yorumlarınızı almak istiyorum. Bu da Zeynep Akduman isimli birisinin e, Clubhouse'da e, yapmış olduğu e, konuşma kıymetli seyirciler. E, Fuat Baran bunu yolladı. Çok dikkatlice dinleyin. Bakın bu tipleri asla ama asla unutmayın. Bu kafaya sahip olanları asla unutmayın diye bunları seyrettiriyoruz. Buyurun.
Ya işte şey diyorlar ya, eline silah almayandan terörist olur mu? Olur efendim, teröristi yetiştiriyor çünkü. Bilmem ne ablası, eşi e, işte o bulundukları şehrin bilmem ne mahrem imamı falan derken bunları kanser hastası diye masum göstermeye çalışıyorlar. Benim bugün de yazdım hatta, benim iki yüz elli iki şehidimin kanı elinde olan hiç kimse benim gözümde, ama vicdansız diyeceksiniz, ama işte insanlıktan nasibini almamış diyeceksiniz. Mağdur olamaz. Umurumda bile değil. Beter olsunlar. Bin beter olsunlar. Kıvranarak can versinler. Umurumda değil.
Evet, yani bir kadın için böyle şeyler kullanmam aslında. Böyle şeyler söylemek yani tarzıma yakışmıyor. Ama Zeynep Akduman isimli bir alçak bu ifadeleri kullandı. Bir kadın olmasına rağmen, yani neydi belirsiz bir tip değil bu. Bu tip zaten soyadının sonunda bir şeyler koymuş. Nasıl bir ahlaksız, nasıl bir nefretle davranan insansa müşriklerden daha beter davranıyorlar bunlar. Tam anlamıyla söylüyorum, müşriklerden daha beter davranıyorlar. Nazi kafasından daha beterler. Evet Faruk, ne diyeceksin? Sonra da e, konuğumuza vereceğim sözü.
Vallahi küfür etmekten başka çare yok. <laughs> Yani bu tür bir analizi ancak e, bu kadar aşağılık bir e, seviyeye indirenlere ancak öyle bir analiz yapılabilir. Bu kişilerin e, kişilik sorunları var. Bunların tedaviye ihtiyacı var. Bunlar toplumdan dışarı çıkarılmalı ve bir şekilde tedavi edilmeli. Artık nerede tedavi edilebilirse, edilebilir mi, edilemez mi o da ayrı şüpheli. Ee, burada bu Mert Armağan daha önce biliyorsunuzdur belki, sokakta önüne gelene Müslüman mısın diye soran bir kişi, ee, işte Rizeli bir troll. E, trollük yapıyor. YouTube kanalı var. E, işte kendi Akit'te de galiba yazıyor.
Hı hı.
E, yanlış bilmiyorsam orada da yazıyor.
Tam yerini bulmuş o zaman.
E, bu tür ha böyle bir görevi var yani. O bir görevli birisi zaten. Böyle işte nasıl anlatayım? E, ters açıdan yorumlar yaptırtıp toplumu da kendine göre dizayn etmek isteyen mühendislerin maşalı, e, maşasının e, menteşesi diyelim yani. Hani kendisi maşa bile değil. Çok dikkate alıp yüceltmemek lazım ama yaptığı bir soykırım, linç, e, cezası ağır olmalı normal hukuk düzeninde ve demokratik bir ülkede.
Hı hı.
E, bu tür e, diversity'lere, farklara saygılı olan bir ülkede e, normalde böyle bir suçun, yani bu bir suç, bunun cezası ağır. Fakat e, aynen bu son e, ismi e, muhterem bir isim olan ama kendisi bu kişiliğe layık olmayan hanımefendinin de e, söylediği sözler gibi bu insanlar hastalıklı ruhlar. Bu, bunların e, eminim iktidar değiştiğinde ya da iklim değiştiğinde bunlar e, bu söylemlerini tam tersi bir hale de getirebilirler çok kolay bir şekilde. Çünkü karakterleri yok. E, belli bir nizamları ve intizamları yok.
Evet.
İnsan değiller yani. Böyle bir insan olmayan insanları da muhatap alıp kanalımızı e, taşıyoruz maalesef. Mecbur kalıyoruz.
Ne yazık ki.
E, ben hani bu konuda fazla bir şey söyleyip onları e, değer veriyormuşçasına bir yayın yapmaya katkıda bulunmak istemiyorum açıkçası.
Teşekkür ederim e, Faruk Bey. Evet Yavuz.
Bugün konuşacağınız belki de birçok konuda çok fazla söyleyecek bir şeyim yok ama hiç yoktan bu konuda belki biraz e, normalden uzun konuşabilirim.
Ya bu toplumun bir anda buraya gelmediği çok aşikar. Ee, çünkü biz beklentilerimizi toplum, ya biz topluma, toplumdan çok büyük bir beklenti içerisindeyiz. Çünkü bir şeylerin çözülebilmesi ve birilerinin başının üzerindeki kılıcın kaldırılabilmesi için toplumun bir şekilde kendi vicdan mekanizmalarını çalıştırıp bir, ya bu konuda bir hakikat arayışına girip hiç yoktan azıcık da olsa bu sinir, sinir uçlarının biraz bu konularla alakalı harekete geçmesi lazım ki bir şeylerin farkına varsınlar ve şu an Ayşe Özdoğan ve diğerlerine yapılan şeyin bir zulüm olduğunu, bunun insanlıkla hiçbir şekilde bağdaşmayacağını, vicdanı çalışan herhangi birinin buna bir şekilde imkanı varsa konuş, konuşacağını ve imkanı da yoksa kalbinden bir şekilde buğz edeceğini ama hiç yoktan bu kadar alçak bir şekilde, hiç yoktan aynı zamanda bir iktidarın propagandasını destekleyecek şekilde bu kadar iğrenç şeyleri kamu önünde söyleyebileceğini zannetmiyorum. Söylemez. Ama şunu ben artık şununla, şunu kabul ettim ve bununla yüzleşmeyi bir ahlak olarak görüyorum. Bir e, bununla yüzleş, yüzleşmemiz gerekiyor artık. Belki yüzlerce yıl Anadolu topraklarında yaşayan, bu topraklarda yaşayan insanlara siz eğer inanıyorsanız Allah, inanmıyorsanız bu zamana kadar gelen bütün tarihi olaylar bu halka bazı testler sundu. Vicdanlarını, vicdanlarını, compare kontrast yeteneklerini, ahlaklarını test edecek testler sundu. Kesinlikle yaşadığımız hiçbir olay, hiçbirimizin yaşadığı o acılar bir test olarak, bir test analojisi içerisinde sunulamaz. Ama şöyle bir gerçek var ki Anadolu'da yaşayan halk belki yüzlerce, belki binlerce defa ahlaki ve vicdani testlere tabi tutuldu. Ve burada şunu demek, ben şunu demeyi makul görüyorum. Ekseriyet itibariyle bu halk sadece yüz yıllık Cumhuriyet tarihinde değil, bu Cumhuriyet tarihi öncesinde de kendisine sürekli sunulmuş insanlıklarını test etme, vicdanlarını test etme, ahlaklarını test etme adına sunulmuş veya bir şekilde önlerine düşmüş olayların çoğundan ekseriyet itibariyle kaldı. Yani ben artık bu tarz konularda birbirimiz arasında işte Allah belalarını versin, ne kadar kötü insanlar demeyi çok uzun zaman önce bir köşeye bıraktım ve şunu kabul etmeye başladım. Ekseriyet itibariyle sürekli bu testlerden kalan hastalıklı, hakikatle bağı oldukça kopuk, vicdanını çalıştırmayı çok önceden zaten unutmuş, muhakeme yeteneğini zaten çok önceden kaybetmiş ve tarih boyunca asla girdiği bu ahlaki testlerden aldığı sonuçlardan da ders çıkarmamış, örgütlü bir kötülükle karşı karşıyayız. Eğer bir kötülük tek başına oluyorsa Asım Bey, bir kötülük tek başına varsa bir yerde, bir kötülüğün icracısı bunu tek başına kendi sınırlı alanında yerine getiriyorsa, gerçekleştiriyorsa aslında evet bu kötüdür. Fakat kötülük örgütlü hale gelince hayati tehlike arz ediyor. Aslında Türkiye'de karşılaştığımız şey bu. Ayşe Özdoğan meselesinde karşılaştığımız şey bu. Ayşe Özdoğan dışında bütün konularda karşılaştığımız şey bu. Ve burada maalesef Benim artık tolerans seviyemin çok üst. Çünkü her insanın belli şeyleri tolere etme gücü vardır. Hepimizin e, kabiliyetleri sınırlıdır. Benim artık tolere etme gücüm kalmadı. Özellikle Mert Erdoğan, soyadını unuttum ama Armağan'dı galiba.
Armağan.
Mert Armağan'ın Mert Armağan'ın videosundan sonra ben şunu fark ettim ki bizim kaldırabildiğimiz bir kötülük seviyesi seviyesi vardı.
Hı hı.
Benim tolere edebildiğim bir kötülük seviyesi vardı. Mert Armağan'ın ve onun zihniyetinin son zamanlarda seslerini biraz daha fazla çıkarmak zorunda kalıyorlar bu tarz sorunlarla alakalı. Belki bir kendi tabanını da konsolide etmek için yüce bir nefrete ihtiyaç duyuyor olabilirler. Fakat artık bu ortaya koydukları kötülük gerçekten ısrarlı bir kötülük. Ben bunu böyle tanımlayabiliyorum.
Evet. Evet.
Ve kötülüğün bu denli ısrarlı olması, kötülüğün bu denli ısrarlı, bilinçli, iraden, e, bizzat kendi ihtiyarları tarafınca ortaya konulması artık bize şunu gösteriyor ki e, karşımızdaki güruh bu, ister siz siyasal İslamcı deyin, ister birebir bu Türkiye'de yaşayan, nefes alan ve bu olaylarla bir şekilde irtibatlı olan insanlar deyin, Türkiye çatısı altında yaşayan insanların artık bu ısrarcı kötülüğe hayır diyemediğini görüyoruz. Şimdi ekseriyet itibariyle diyorum, lütfen yanlış anlamayın. Ben şunu, şimdi Aristocu mantıkla sosyoloji yapılmaz diyorlar fakat çok Aristocu bir mantık olduğunu da düşünmüyorum bunun ama şunu söylemek istiyorum. Eğer sizin önünüzde yüz kişilik bir grup varsa ve siz bu yüz kişilik grubu sürekli ahlaki ve vicdani test dediğimiz X, Y, Z testlerine so- sokuyorsanız ve siz bu yüz grubun ekseriyet itibariyle sekseninin doksanının bu testten sürekli kaldığını görüyorsanız siz şunu demekte gayet haklısınızdır. Ekseriyet itibariyle bu grup şu testten geçemiyor. Yani ekseriyet itibariyle bu grup ahlaksızdır veya ahmaktır dersiniz. Bir sonuç çıkartınız, çıkartırsınız. Ben artık şunu, şununla gerçek, şununla yüzleşmemiz gerektiğine inanıyorum. Türk toplumu, belki bu sizin yaptığınız programın e, seyrine çok uygun olmayan sözler söylüyor olabilirim. Çünkü birçoğunuzla zaten birebir de çok tanışmadım. Bizzat Fuat abiyle tanışıklığım var. Türk toplumunun ekseriyeti itibariyle ahmak, ahmak olmasa da bu testlerin sonuçlarından asla ders çıkarmayarak, çıkarmayarak bu kötülüğü ısrarlı bir şekilde devam ettirebilecek vicdana sahip olduğundan ve bunu düzeltebilecek bir akla sahip olmadığından dolayı ahmak diyemez, e, ahlaksız diyemeseniz de ahmak demek zorunda kalıyorsunuz. Ekseriyet itibariyle bu tarz konulara karşı sinir uçlarındaki bütün hassasiyeti yitirmiş bir topluma bir şey anlatma çabası beni açıkçası çıldırtıyor. Ben normalde çok sakin, çok tatlı bir insanım ama bu konular üzerine konuşmaya başlayınca, gerçekten bu konular üzerine konuşmaya başlayınca sinir uçlarının hiçbir şekilde harekete geçmediğini görünce artık ben karşımdaki toplumun profilini, portresini anlayıp kendi içimde bunu kabul edip yoluma devam etme ihtiyacı hissediyorum.
Evet. Evet.
Söyleyeceklerim bu kadar bu konuyla alakalı.
Teşekkürler Yavuz.